Lan kadar adam yok.
Gelsin gelsin.
Bizim buraya inen yok kanka.
Keşke olsaydı. Da beni aşağı indirdin. Çok yabancılık çekiyorum oyuna.
Karşıda bir takımı temizledim kanka.
Tamam. Ben çatıya inemediğim için hiç o mevzulara girişmedim.
Zaten bir tane sıkar vardı kanka. İyi, iyi yarışlarımız. Gördüm. Bunlar birilerini vuruyor. <laughs> Pıtır pıtır. Gelen mi?
Hı hı. Sen miydin lan?
Adam geliyor zannettim de sana sık. Kit basıyor altta.
Göremiyorum.
Şu orta kısımda bir yerde galiba ya. Merdivende falan ya da bu tarafta.
Üstte ya.
Hı, üstteymiş ya. Geldi. Black Mahir. Yallah lobiye.
Arkadaşını kaldırdı ya karşı.
Bu direkt öldü kanka.
Öbür öbür. Bir daha gelelim. Hı. Bunu arıyorum.
Bir tanesi şurada. Şurada hangarda ya küçük.
Hmm.
<laughs> Lan o kadar vurduk düşmedi adam ya.
Gelen yok kanka.
Öyle şey çalı var ya, öylesine sallıyorum az önce de. Lan. Ayağından vurdum ya.
Bomba. Yakın var.
Tamam ya, hayırlısı. Bakarız şimdi ona da. Şeyde. Yan binada.
Çat.
Hmm, çatısındaymış ya.
Çatıda. Headshot'ım var. Kanka bassana, ikisinin de canı yok. Şey, o şey seni bekliyor. Bomba molotof attı. Çok.
Onun attığı molotof kadar.
Bu silah M yirmi dört değil mi?
Hı?
Şunun sıktığı M yirmi dört değil mi? Şurada.
Bir malzeme çekiyorum kanka.
Tamam, ben bir cam basacağım içeride.
Tamam.
Burada biri mi var? Senin sesin mi geliyor bana?
Benim sesim olabilir kanka.
Çok tuhaf geliyor ya burada sesler. Yok ya, biri geldi buraya.
Tamam o. Bu arkadaş. A K'li susturucu. Valla karışıyor sesler kanka, biliyorum burayı. Buranın durumunu biliyorsun ya.
A K susturucu bende de. Adamı görüyorum hala aynı yerde. Vuracağım şimdi.
Gördüm.
Vurdum da. Aşağı atladı hemen.
Çabuk kaçtı. Çabuk kaçtı kanka. Bir saniyeyle kurtardım. Alan geliyor.
Alan nerede? Güzel. Gördüm.
Gördüm ya.
Sağ taraftan pikliyor.
Tamam, ben de bu taraftan bakayım kanka. Seni vurdu o cesaretlendi.
Ben de onu vurdum. Cam basıyor şu an. Şimdi geçsin diğer taraftan baksın. Falan.
Bir tane miniye de kayboldu kanka.
Tamam, can bassın bir daha baksın.
Hı. Bir saniye daha dursa düştü. Bunda vursak da gitsek artık.
Şimdi oradan bak. Aa, arabayla gidiyor ya. Yürü gidelim.
Gidiyor mu çakal?
Gitti gitti.
Yola gitmedi, duruyor.
Gitti arabayla.
Kırmızı araba değil mi? Çarptı arabayı. Ben nereye gidiyorum abi? Yedim.
Sen onu <laughs> ciddi vurdun mu ya?
<laughs> Bir vurdum kanka ya. Gel arabaya alalım.
Öldü mü o direkt?
Ha.
Kankacığım şimdi şuradan bir şeyler çekmem lazım.
Dörtleri dördü olmuş.
Scar'a geçtim şimdi.
Şey lazım değil değil mi kanka?
Ne lazım değil mi?
Şey lazım değil herhalde.
Yok yok, bir şey lazım değil ya. Şimdi sadece
Geliyor.
şu lootların ikisini de gözden geçirdim mi ben? Aynen. Biraz da şuradan mermi atmıştım, onu alayım. Devam.
Nereden çıkacağız bak kanka?
Buradan işte. Buraların hepsi çıkış işte, arabanın geçeceği yerler.
Tepeye duruyorum. Drop'a bakıyorum. Sonra drop'a devam edelim. Drop'u görüp.
Tamam tamam tepede dur, drop'u bakalım.
Hı hı.
Drop neredeyse direkt oraya oynayalım.
Hı hı.
Pochinki'ye kimse inmemiş gibi. Bitti mi Pochinki burada?
Ee, yüz otuz adam iniyor. Bazen iniyorlar, bazen inmiyorlar. yüz otuzda evde buggy var kanka. Tam drop geliyor. Yalnız adamları göremedim. Drop gitti. Bak. Adam var. Bir daha var.
Tam ikisi de burada. Bunlar yani bot olsalar daha iyiydi bence.
Yok yok değil mi anda?
dört ben diğerinden aldım ya.
Tamam.
Hadi gidelim, drop attı.
Aha, yirmi yaptı, gidelim hadi kanka.
Kaçırdım nereye attığını da.
yirmi yirmi. Gel. Ölsek de.
Ne kadar hoş olur şimdi.
<laughs> Ama benzin bitti kanka.
Ayrı ayrı koşalım.
Benzine bakmadık tabii ki. Bir drop daha geliyor. Şuradan bir benzin çözerse.
Dört tane fişek attılar. Basalım orayı.
Basacağız da benzin.
Benzin buldum.
Buldun mu? Hadi gidelim o zaman.
Araba yok mu başka yakında? Yok. O helikopter ne iş?
O reklam olsun kanka ya.
Hmm, çalışmıyor. Dört tane mi? Aynen dört tane.
Oo. Yakın da biliyor musun?
Hı hı.
Düşmeye başladı.
Bu şey sorunu hala devam ediyor ya. Arabadan indiğin zaman takılı kalıyor.
Hmm, bende de var.
Takılı kalıyor, hiçbir hareket yapamıyorum. Ne sağa dönebiliyorum ne sola dönebiliyorum. Bir iki üç saniye boyunca.
O arada hızlı C T R L'ye basıp çekeceğim hemen kanka.
Hmm.
Görüyorum adamı.
O dropları size yar etmem.
Çıktı drop'un yanında biri. Kanka ben düşünürse bir bakarlar oraya. Basacağım şurada. Ananı avradını başka başka ekip geldi. Arka geldi. Ananı avradını var ya. Tam kit basacağım. İkisini de vuracağım. Bekliyorum kanka. Yakındalar.
Dur dur, bir tanesine vurdum da düşmedi.
Ee, tam önümde kanka. Şey var ya. Uçuk bir kulübe gibi bir şey var ya. Biri orada. Ee, biri de sağ tarafa açılıyor. Biri de arkası kayada. Onun arkada bir daha var.
Ne oluyor lan? Onlar birbirine girdi. Yani kanka tutamazsın muhtemelen de. Şöyle tam benim olduğum şekil kanka. Biraz daha var kanka. Tamam tamam. O şekilde dur kanka. Onlar birbirine girdi.
Yok tamam, ben bir tanesini vurdum da sen ya bitti de.
Arkadaki kişi daha geliyor da ondan.
Tamam sen bas kitini. Şimdi onları da gördüm, onları da vuracağım.
Aç, aç, ha, gördün mü?
Onlar da öldü. Şimdi bu tarafa dön. Bu tarafa dön. Yukarı bakıyor.
Aha bu döndü döndü. Drop'un orada.
Aynen.
Oo, onları basıp alalım kanka direkt. Sen hani öyle yeter. Nak var kitleyim. Var var naklandı biri kanka. Mecbur kaldıracak arkadaşım. Merhaba ben geldim.
Arkadaşı.
İkisi de buradaydı.
Hı, tamam.
Nak yok buldum ya. altıya üç var. A V M'yi çekersin istersen.
Ben M K'yı çektim.
Tamam.
Ben M K'yı çektim de. Küçük bir problemimiz var.
Adam var.
Düşürdüm birini. Bana bunlar lazımdı ya. beş elli altım yoktu.
Aa, o dro şeyde çok ya bu drop'ta.
Kanka bir dur bir dur.
Vay.
Bir dur.
Kendi alıyor kanka.
Tamam. E, alma.
Aa, burada da yerde de beş elli altı var.
Ölüyormuşum. Düştüm ben. Kanka kit basmadı.
O kadar adamı vur.
Yet.
O kadar adamı vur da.
Canı unuttum o kadar adamı vurmaktan.
Yani bizim de acilen gitmemiz lazım.
Yetişecek mi? Bandaj.
Evet.
Bandaj sarıyorum ya. dört mü beş mi vuruyor? Ne oluyor? Kaç vuruyor anlamadım ki.
Ben şu orada araba var. Arabaya koşuyorum kanka. Sen canını doldur.
Sen arabayı al gel.
Hı hı.
Ben şu kiti basayım.
Abo çok uzak. Bandaj sara sara değişe değişe gideceğiz. Sen de kalk bana doğru koş kanka, durma. Çok uzak ya. Ve kaç saniye var? elli saniye sonra öldü. Kanka git bas git gel gel artık gel öleceğiz.
Uuu, alan bayağı uzakmış. dört vuruyor galiba ya.
Ne dedim? dört değil beş mi vuruyor on mu vuruyor bilmiyorum ki.
Devam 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 devam. yedi altmış iki var mı sende?
Yok. Silahım yok ki. Epey bir aşağıda alandayım.
Tamam, ben bandaj sarıyorum.
E sen bandaj sarabiliyorsun aynen. Sen iyice sar kanka.
Şuradan Rozhok'un arkasına sarkman lazım yoksa
Sarkacağım da kanka.
senin bir de cam basman lazım. Değiştirebiliyor musun koltuk? Değil.
Değiştirebiliyorum da herhalde yetişebilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim şöyle. Ay ananı avradım.
Koş koş. Zaten geldik şurası.
Koş sen koş. Hı hı. Ben de kilitleyim.
Ya şimdi bir yukarı hangara çıkalım. Hangar dolu mu boş mu bakalım. Boş gibi buralar da.
Kaç gibi ya burada. Yüzeceğim karşıya kanka.
Ben de yüzeceğim de. Heh, tamam. Az bir yedi altmış ikiye ihtiyacım vardı, onu çektim.
Ya iyi, bir dakika sonra daralacak diye.
Yukarıdan tutuyor.
Muhtemelen beni yakında banlarlar.
Yok ya.
Ha, belki nick'ten banlamayabilirler.
Gördüm adam evin içinde.
Kırmızıda mı?
Bakarsa bitireceğim. Fake atsana abi. Tamam. Yeter.
<laughs> Sazan ya.
Ya ne yapayım şimdi ben bunu?
Kanka zorda kaldım, tut orayı. İkisi de bakmasın. Ya yapma be, nasıl görüyorsun oradan ya?
Yok kanka.
Sana gelemem de.
Ben sana gelirim.
Sen de bana zor biraz ya. Zaten ikiye ikiymişiz ya, vur şunları bitsin.
Hı hı. Deneyeceğim.
Önümde. Önümde dışarıda bir tanesi. Bakıp söyleyeyim sana. Evin sol tarafında. Ee, ben otomatik kalktım yerden.
Kalkacağım da.
Evet.
Kankam, kankam vurdu.
Öyle mi oluyor?
He.
on iki kill bende var.
Onda bende yirmi iki kanka. Bereket olsun.
yirmi iki kill. Güzel. YouTube'un başlığı çıktı.
<laughs>